Selam arkadaşlar. Bu konumuzda Windows on veya Windows on bir işletim sistemi kurulu Microsoft hesabına bağlı PIN ile oturum açarken sorun yaşarsanız PIN'i unutmuş olabilirsiniz veya farklı sorunlar yaşayabilirsiniz. Komutlar ile bu sorunu nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. İki farklı yöntemle kullanıcı oluşturmayı deneyeceğiz. Birinci yöntem Windows tüm sürümler için geçerlidir. Home, Home Single Language, Pro, Education gibi. İkinci yöntem sadece Pro kullanıcılar için geçerlidir. Oturum açma ekranında sağ alt köşede Utilman, yani erişim kolaylığıyla bu sorunu çözmeye çalışan Microsoft bunu kaldırmadığı sürece pin sorunlarını göstereceğim şekilde çözebilirsiniz. İşlemleri yapabilmemiz için bizim C M D'ye ulaşabilmemiz gerekir. C M D'ye iki farklı yöntemle ulaşabiliriz. Birinci yöntemle ulaşırken parola isterse mecburen ikinci yöntemi uygulamamız gerekir. Birinci yöntemde klavyeden elimiz Shift tuşuna basılıyken işletim sistemini yeniden başlattığımız zaman kurtarma ekranı gelecektir. Buradan C M D'ye ulaşabiliriz. Buradan parola isterse mecburen ikinci yöntemi uygulamamız gerekir. İkinci yöntemde sorun olmayan herhangi bir cihaza, ikinci bilgisayarınız olabilir, komşunuz, arkadaşınız olabilir, ön yüklenebilir format U S B'si hazırlamanız gerekir. Format U S B'sini hazırladıktan sonra sorun olan kendi bilgisayarınıza takın, işletim sistemi kapalı konumuna getirin. BIOS tuşunuz neyse eliniz basılı iken işletim sistemini bilgisayarı yani yeniden başlatıp BIOS ekranı gelene kadar eliniz BIOS tuşunuzda basılı kalsın. Boot veya Advanced kısmından hazırladığımız ön, ön yüklenebilir U S B'yi ilk sıraya almamız gerekir. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Bilginiz yoksa üreticinin web sitesine giderek BIOS tuşu ve BIOS ayarı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. BIOS ayarlarını doğru şekilde yaparsanız bu şekilde kurulum ekranı gelecektir. Bu ekranda Shift F on tuşuna basarsanız C M D açılacaktır veya bazı marka modellerde F N Shift F on tuşlarını aynı anda bastığınız zaman C M D açılır. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde. İkinci yöntem sonraki diyelim. Buradan bilgisayarını onarın seçeneğini seçelim. Gelen ekrandan sorun gider. Komut sistemini seçerek bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Dilediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz ulaşmada. C M D'ye ulaştıktan sonra bizim işletim sisteminin kurulu olduğu dizin harfini öğrenmemiz gerekir. Bunun için şu komutları yazalım. List boşluk volume yazdıktan sonra disklerimiz listelenecektir. Normalde benim işletim sistemim C dizinde kullanma Mac O S ortamında E olarak gözüküyor. Bunu kontrol etmenin ikinci bir yöntemi, buradan çıkış yapalım.
Notepad yazıp Enter tuşuna basalım. Bu gelen ekrandan dosya farklı kaydet. Bu bilgisayarı seçelim. İçerisine girdiğimiz zaman Windows Program Files gibi klasörler varsa işletim sistemi bu dizinde kurulu demektir. Harfini öğrendikten sonra buradan çıkış yapalım. Komutlar uygulamadan önce mutlaka diskpart'tan çıkın, yoksa hata verir. Exit yazmanız gerekir. Daha öğrendikten sonra işletim sisteminin kurulu olduğu dizin harfine geçelim. E iki nokta yazıp Enter tuşuna basalım. Geçiş yaptık. Daha sonra C D boşluk Windows ters slash sistem otuz iki yazıp Enter tuşuna basalım. Sistem otuz ikiye geçiş yapmış olduk. Daha sonra şu komutu yazalım. Run boşluk utilman nokta exe boşluk utilman bir nokta exe yazıp Enter tuşuna basalım. İşlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. İkinci komutumuz C M D'yi utilman ile değiştirmemiz gerekir. Bunun için şu komutu yazalım. İşlemlerimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Buradan çıkış yapıp işletim sistemini yeniden başlatalım. Bir ekranı geldiği zaman bizim Utilman'a tıkladığımız zaman C M D açılması gerekir. Buna dört farklı yöntemle ulaşabiliriz. Utilman olması gerekmez. Ekran klavyesi olabilir ve benzeri. Bunu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. C M D'yi nasıl değiştirebiliriz? Buna tıkladığımız zaman C M D açılacaktır. Gördüğünüz gibi. Eğer açılmazsa işletim sistemini yeniden başlatarak tekrar buna tıklamanız gerekir. Buradan yazı boyutunu ve rengini değiştirelim hemen daha anlaşılır ol-, olması için. Net boşluk user yazıp kullanıcıların listelenmesini sağlayalım. Kullanıcı hesabı oluşturmak için şu komutları yazalım. Eğer birinci yöntemde hata verirseniz ikinci yöntemi uygulayabilirsiniz. İkinci yöntem sadece pro kullanıcılar için geçerlidir. Net user, yanlış yazdık tabii ki, burada user yazmamız gerekir. S harfini unutmuşuz. Net user boşluk, oluşturacağınız kullanıcı ismi, dilediğiniz ismi verebilirsiniz ama tek kelime olmasına dikkat edin. Eğer iki kelime verirseniz muhakkak tırnak içerisinde yazın. Tırnak içerisinde yazmazsanız hata verebilir. Hata verir daha doğrusu. Komutumuzun sonuna gelelim. Boşluk slash at komutunu yazdıktan sonra enter tuşuna basalım. İşlem başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Daha sonra şu komutu yazalım.
Net boşluk local group boşluk users boşluk oluşturduğumuz kullanıcının ismi tırnaklar içerisinde boşluk slash delete komutunu yazıp enter tuşuna basalım. Yine komut başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Daha sonra son komutumuz ise şu şekilde olması gerekir. Net boşluk local group boşluk administrators boşluk yine kullanıcının oluşturduğumuz kullanıcının ismi boşluk slash at yazıp enter tuşuna basalım. Komut başarıyla tamamlandı yazısının çıkması gerekir. Birinci yöntem bu şekilde kullanıcı hesabı oluşturabilirsiniz. Bu işlemin ardından işletim sistemini yeniden başlatarak kullanıcı sol alt köşede oluşacak mı bakalım. İşletim sistemini yeniden başlattığımız zaman başarılı bir şekilde kullanıcımız oluşmuş. Bunu seçtiğimiz zaman bu kullanıcıyla giriş, giriş yapabiliriz ve parolamız diğer kullanıcı hesabımızdaki tüm verileri alarak verileri kurtarabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz göstereceğim. Kullanıcı oluşturmanın hemen ikinci bir yöntemine geçelim. Birinci yöntemde tüm sürümler için Home, Home Single Language, Pro Education ve benzeri bu şekilde kullanıcı oluşturabilirsiniz. Hemen ikinci yönteme geçelim. Bunun için yine Utilman'e tıkladığımız zaman C M D açılacaktır. Şu komutu yazalım. Bu ekran geldiği zaman gelişmiş, gelişmişe tıkladığımız zaman lusmgr M S C açılacaktır. Birinci yöntem bu şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer bu komutla ulaşamazsanız şu komutu yazabilirsiniz. Kontrol boşluk user password iki yazıp enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi aynı ekran açıldı. Üçüncü yöntemi göstereyim. lusmgr M S C'den de ulaşabiliriz. Bu sefer kullanıcılar klasörüne direkt ulaşmış olduk. Gördüğünüz gibi size üç farklı yöntem verdim. Dilediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Bu ikinci yöntem Pro kullanıcılar için geçerlidir. Şu komutu yazdığınızı varsayıyorum. Gelişmiş sekmesine tıklayalım. Gelişmiş. Gördüğünüz gibi üçüncü komutta yazdığımız kullanıcılar klasörü geldi. Burada kullanıcıları seçiyorum. Sağ kısımda yeni kullanıcı diyorum. Kullanıcı adı, dilediğiniz ismi yazabilirsiniz. Örneğin deneme yazıyorum ben.
Türkçe karakterler kullanmamaya dikkat edin ve tek cümle olmasına dikkat edin. Kullanıcı bir sonraki oturumda parola değiştirmeli. Onay kutusunu kaldıralım. Oluştur diyelim. Deneme oluşmuş oldu. Buna çift tıklatıp açalım. Üyelik kısmına gelelim. Users yazanı kaldıralım. Daha sonra ekle diyelim. Bu kısma administrator yazmamız gerekir. Doğru yazdığınızdan emin olun. Yanlış yazarsanız hata verir. Daha sonra adları denetle diyelim. Tabi burada hatalı bir yazım yazdı, hatalı yazdığımız için hata verdi. Şu şekilde yazılması gerekir. Tamam diyelim. Uygula, tamam diyelim. Başarılı bir şekilde deneme kullanıcı hesabımızda oluştu. Bunun ardından buradan çıkış yapalım. Buraya tamam diyelim. Buradan da çıkış yapalım ve işletim sistemini yeniden başlatarak kullanıcı hesabımızın bu kısma gelmesini sağlayalım. İşletim sistemini yeniden başlattığımız zaman başarılı bir şekilde kullanıcı hesaplarımızın oluştuğunu gör-, görüyoruz. Pro kullanıcılar bu şekilde ulaşa-, ulaşabilir veya tüm sürümler ise bu şekilde ulaşabilir. Fark etmez. Buradan herhangi bir kullanıcıyı seçiyorum ben. Kullanıcıyı yeni oluşturduğumuz için bu şekilde kurulum ekranı gelir gibi kurulum aşamaları gelecektir. Biraz beklememiz gerekir. Yeni oluşturduğumuz kullanıcı ile başarılı bir şekilde oturum açmış olduk. D'deki verilerinize ulaşabilirsiniz veya diğer, diğer kullanıcı da masa üstünde, belgelerde ve benzeri verileriniz varsa yeni oluşturduğumuz bu kullanıcıya aktarabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? C dizinine gelelim, açalım. Kullanıcılar. Bu kısımdan pin ile oturum açtığınız kullanıcıyı seçmeniz gerekir. Devam diyelim. Pin ile oturum açtığımız kullanıcı açıldığı zaman bu kısımdan indirilenler, masaüstü ve benzeri belgeleriniz varsa buradan seçip bu kısma kopyalayabilirsiniz. Resimler ve benzeri tüm verilerinize bu şekilde ulaşıp bu kısma atabilirsiniz. Hiçbir veriniz silinmeyecek. Bu kısımdaki tüm verileri kurtardıktan sonra bizim yapmamız gereken başlat menüsü ayarlar hesaplar kısmına geldiğimiz zaman diğer kullanıcıları seçelim. Buradan var olan Microsoft hesabınızı kaldırabilirsiniz.
Bu şekilde ekran gelecektir. Hesabı verileri sil dediğimiz zaman hesap ve veriler tamamen silinecektir. Bu işlemi verileri kurtardıktan sonra yapın. Bir önceki aşamada veriler nasıl kurtarılır göstermiştim. Hesabı sildikten sonra bizim yapmamız gereken C M D'yi eski haline getirmemiz gerekir. Yine gelişmiş seçeneklere ulaşmamız gerekir bizim. Bunun için başlat menüsü, ayarlar, sistem, kurtarma seçeneğine tıklayalım. Gelişmiş başlangıç için şimdi yeniden başlat seçeneğini seçelim. Bu gelen ekrandan sorun gider, gelişmiş seçenekler, komut sistemini seçelim. Komut sistemi açıldıktan sonra Notepad yazıp Enter tuşuna basalım. Not defterinin açılmasını sağlayan buradan dosya menüsü farklı kaydet. Bu gelen ekrandan kayıt türünü tüm dosyalar seçelim. Bu bilgisayarı seçelim. İşletim sisteminin kurulu olduğu dizini bulmamız gerekir. Program Files ve benzeri klasörler varsa işletim sistemi bu dizinde kuruludur. Windows System otuz ikiyi bulalım. Burada biz utilman'i C M D yapmıştık. Tekrardan eski haline getirmemiz gerekir. Utilman'i bulduktan sonra bunu C M D yazalım. C M D yapalım. Üzerinde sağ tıklayalım. Yeniden adlandır. C M D yapalım. Daha sonra utilman'i biz utilman bir yapmıştık. Bunu da utilman yapmamız gerekir. Biri silelim. Enter tuşuna basalım. Bu kısımda değişmemiş gibi gözüküyor ama yenile butonuna tıkladığımız zaman eski haline gelecektir. Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi eski haline geldi. Buradaki adımları tamamladıktan sonra çıkış yapalım. Çık ve Windows on bir ile devam ettiğimiz zaman yeni kullanıcıyla giriş yaparak sorunumuzu çözebiliriz. Eğer bu adımları yapamazsanız üç farklı yöntem daha video hazırlayacağım. Bunu da videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda Microsoft hesabına bağlı pin ile oturum açarken sorun yaşarsanız komutlar ile nasıl çözebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.